Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım.
Evet arkadaşlar, yeni bölümden herkese selam. Bu bölümde sizlere şöyle bayağı bir BK düşürdüm. Bayağı bayağı hem de yani şöyle envanter doldu artık. Şöyle GB ile KDP'miz var. KDP 17. Ulan binekten inemiyorum lan. Şimdi bir dakika, önce şunları bir parça sandığına bir çevireyim. Şu elimizdekileri bir parça sandığına çevirelim. BK'ları göstereceğim. Arada kılıç çevirme dehşet falan filan var. Öyle hava kılıcı falan yok. Onu bir söyleyeyim öncelikle. Şimdi beceri hangisini yapıyorduk lan biz? Kitap takas et, kitapların yok bu değil. Kitap takas et değil. Kitapları birleştir. Ha, 100k veriyorsun. Parça sandığı veriyor. Şimdi şimşek pençesi, ıvır zıvırlar mesela yine şimşek pençesi, parmak darbesi, tekrarlanan atış, zehirli ok. Bunlar satılmayanlardı arkadaşlar. Oradan biliyorum. Şimşek çağırma, çabukluk, ok yağmuru, yine çabukluk. Şunları bir şöyle parça sandığına çevirelim. Onun dışında bak kılıç çevirme var burada. Parmak darbesi satılmaz. Suikast satılır. Kurt pençesi satılmaz büyük ihtimalle. Şimşek pençesi yine satılmaz. Güçlü vuruş satılabilir. Çivit kurt ruhu belki satılır diyelim. Kurt nefesi satılabilir. Dehşet satılabilir. Karanlık taş satılmaz. Çivit kurt ruhu yine dursun. Şimşek çağırmayı yolla. Ruh vuruşu dursun. Karanlık vuruş satılacağını zannetmiyorum. Alev vuruşu bu da satılmaz ya. Sinsi zehir satılmaz. Ejderha kükremesi satılır. Hızlı saldırı satılır. Dehşet satılır. Üç yönlü satılır. Ejderha yardımı satılır. Büyülü zırh satılır. Yırtma, hayalet vuruşu. Hayalet vuruşu da satılmaz. Şimşek pençesi var yine. Onun dışında bakayım. Bunların arasında da tamam. Şuradan alev vuruşunu çıkarıyorum abi. Yerine şimşek atma değil de ne vardı az önce? Çabukluğu koyuyorum. Ve bir tane daha parça sandığı alıyorum. Bunların geri kalanını 250, 300, 500K'dan pazara atacağım arkadaşlar. Şöyle iki tane parça sandığımızı açalım hemen videoda. Bir yandan da bunları artı basacağız. Şunları öne alayım. Alamadım. Şunları şöyle bir kaydıralım arkadaşlar. Heh. Şimdi şu KDP'yi ve GB'yi öne alalım. Bunlara artı basılacak. Bu arada 50 M'in param var. Az önce biriyle konuştum. 45M'den normalde 65M'e satılıyor. 45M'den artı 9 beşgen kalkan alacağım. Biraz sonra gidip alacağım onu. Öncelikle şu parça sandıklarını bir açalım. Beceri kitabı, ejderha kükremesi. Bundan da beceri kitabı çıktı. Yine ejderha kükremesi. Yok artık. Düşünsene iki tane hava kılıcı çıksaydı. Her neyse. Şimdi şöyle KDP'yi bir hemen atalım artı 1'e. GB'yi de şöyle artı 1 yapalım. Zaten kesinlikle geçiyor bunlar. Şimdi artı 2. Sprite da burada. Şöyle artı 2 yaptık. KDP'yi artı 3 yaptık. Artı 4 olsun duralım. Artı 4 oldu. Tamam. Şimdi şu GB'yi yakalım bir. GB'yi yakalım. Ne oldu lan? Ha, kafes loncasına gireriz.
GB'yi yakalım, yaktık. Sprite kankacığım dur şimdi ya. O bana, benim ihtiyacım olmaz ki. Şimdi ikisini hangini kapatayım? Ayı safrası. Kanki şu an teşekkür ediyorum, dur. Şimdi GB'yi yaktık. KDP'ye basıyoruz. KDP artı 5. Artı 6. Hadi bakayım. Artı 7. Aga artı 8.
Da tüküreyim böyle oyunu, yüzüne tüküreyim böyle oyunu, tamam.
Artı 9'da yandı ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yani artı 8'de bıraksaydım keşke. 17 orttu bir de ya. Lan öyle bir güzel gitti ki dedim artı 9'a kadar geçer. Artı 9'da yandı KDP. <laughs> Lan artı 9'da yanar mısın be kardeşim? Artı 9'a kadar, artı 8'e kadar bastın. Dünyanın parası gitti. Her neyse gidelim arkadaşlar. Ya ver kanka, illa alacağım bunu. Aldım. Pazar çarına atarız. Para ediyor mu ayı safrası? Şimdi şunları da pazar çarına atacağım arkadaşlar. BK'ları falan. Bir tane bronz sandık var. Alalım ondan da 100k mı? Güzel. En azından bir şeyler geldi. Ivır zıvır BK'larımız da var. Bunları bir pazar çarına atayım ben. Ondan sonra gidelim şeyi alalım. Beşgen kalkan alalım. Lan moralim bozuldu. Bütün şey gitti. Artı 9'da yandı ya. Evet arkadaşlar, şöyle beşgeni 45M'den alıyorum. Normalde 65M'e falan satıyorlar pazarda. Güzel bir kar oldu. 45M'e bir hayırlı olsunuzu alırım artık. 6M'de paramız kaldı artık. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Pazarı falan şimdi öbür BK'ları MK'ları pazara attım. Artı 6 beşgenim vardı falan. Ivır zıvır bir şeyler bir şeyler düşüyor sağdan soldan. Artı basmamız, cartımız, curtumuz. Hepsini ben şimdi pazarı kurayım arkadaşlar. Oradan da bir para gelsin. Arkadaşlar şöyle biyologda ork dışı görevimizi bir verelim. Hop.
Hepimiz kördük. Ebemizi gördük.
Allah belanı versin senin. Sinir oldum ya. Lan 3 tane verdim, ikisine çürümüş dedi şimdiye kadar ya. Birini videoda verdim geçti. Birini video dışı verdim çürümüş dedi. Şimdi videoda verdim, buna da çürümüş dedi. Lanet olsun ya. Gidip at görevini yapacağım bak unutmadan. Arkadaşlar şöyle Seyis'e geldik. At görevini alıyorum. Bakayım nereye gönderdi. Aa bu iki tane uca gönderdi. Ne saçma sapan yere gönderdi ya. Nereden gideceğiz? Şuradan. Koşturalım bakalım. Şöyle bir tane mor vardı şurada ufak, orta. Şu mor iksiri basalım. Kalkanı da çıkaralım. Koşalım gidelim bakalım şu iki parçaya. Ondan sonra gelelim arkadaşlar. Geçecek mi geçmeyecek mi birlikte bakalım. Komutan var lan orada. Dur o bana gelir vurur vurur öldürür bir şey olur. Seyis'e geldik arkadaşlar. Şöyle bakalım at görevimizi. Nerede at görevi?
Evet geçti. Neyse ki geçti. Güzel. Hiç sevmiyorum bunu. Koşuyorsun oradan oraya yavaş yavaş. Bu arada bizim ayakkabımız şöyle bir KHP'li olduğu için artı 0 arkadaşlar. Bunu artı basmıyorum. Yanar gider diye. Kendime şimdi bir tane gideceğim. Artı 6 ayakkabı basacağım. En azından böyle görev falan yaparken onu takarım. Biraz hareket hızı sağlar. Şimdi gideyim bir tane ayakkabı alayım da bu ne kalabalık ya. Şu atı artık gönderebiliriz. Bugünlük işim bitti kardeşim. Şimdi şuradan bir tane değil yani birkaç tane yanacağı için ayakkabı alalım. Bunları artı 6'ya bir sallayalım arkadaşlar. Bu arada görevler çok fazla biliyorum ama yani görevle uğraşmak istemiyorum ya, ne yalan söyleyeyim. Ben mini farm çarına geçip biraz farm yapasım var. Ne oldu lan? Niye gelmedi pencere? Aa, pencere gelmiyor. Artı basma penceresi gelmiyor. Lag var herhalde. Bakayım. Yo. Oğlum niye gelmiyor bu? Kardeş. Demirci bozuldu arkadaşlar. Vallahi gelmiyor. Ben bir CH atayım diyeceğim de giriş de sıkıntı. Neyse ben bir CH atayım geleyim başka CH'de basayım.
Panayır var, gel. Merhaba robot. Robot oğlum o, robot. Ha, robot al mutfağı yanına al, mutfak robotu.
Ha, BK'yı aldık, tamam, sıkıntı yok. Şimdi eldiveni çıkar bakayım. Başka daha bir şey düşmemiş. Bota bak ya. Yürü lan. Oğlum biz gelince kaçıyor. Yürü lan. O var ya metne takılı kaldı büyük ihtimalle. Bir şeyler oldu anlamadım. Şimdi BK'ya bakmayacağım arkadaşlar. 5 tane olduğu zaman bakalım. Öyle daha keyifli oluyor. Bu arada 23 tane okey kart koleksiyonumuz var. 24 olsun bir okey oynayalım. Ne yapıyor bu? Ne oluyor lan böyle? Terbiyesiz. Evet arkadaşlar ikinci metni de buldum. Hatta üçüncü metni de buldum. Üçüncü metin şurada. Önce şu üzüntü metnini keseyim. Deri ayakkabı. Bakıyoruz. Leş. Hemen şunu bir patlatalım. Şöyle eldiveni de hazırda tutalım. Bunu patlatıp hemen oradan savaş metnine geçeceğim. Bakayım bundan... Lan BK'ya baktım, tıkladım bir de yanlışlıkla eldiven takayım diye. Çabukluk BK. Gördük ya, gördük ya. Okey kart düştü, güzel. Nerede? Okey kart. BK atmadı galiba değil mi? Aynen. Şu demir plakaya bakalım. Kaplan plakaya bakalım. Gümüş çana bakalım. Şunu çıkar. Ya yanlışlıkla baktım ya. Allah kahretmesin ya.
Neden baktım? O da eldiveni ararken baktım ya. Eldiven nerede diye bir anda üzüntü metni hızlı patlıyor çünkü. Olsun, sıkıntı yok. Bir tane görmüş olduk. Ne yapalım? Bundan sonrakilere görmeyelim o zaman. Bundan sonrakileri görmeyelim. Şimdi şu metin patlasın arkadaşlar. Bak çabukluk, bunu biliyoruz. 4 taneyi bilmeyeceğiz o zaman. Şimdi bu metin patlasın. Patladıktan sonra biz okey oynayalım. Ondan sonra metin aramaya. Zaten şu an event falan saati değil. O yüzden bol bol metin keseriz. Evet arkadaşlar, savaş metni patladı. Beceri kitabımızı aldık. Eldiveni çıkarıyorum. Bak. Eldiveni çıkarıyorum. Buraya koyuyorum. Tamam. Bakmayacağım abi. O BK'ya bakmayacağım bu sefer. Şimdi şu okey'i bir oynayalım arkadaşlar sizinle birlikte. Şöyle başla diyelim. 250'ye gümüş veriyordu değil mi? Bronz aldık. Allah kahretmesin. Aç, 50k parası olsun, pot parası. Bu arada BK'nın yine üstünden geçtim. Bazı arkadaşlar görmüş olabilir ama ben görmedim. Sıkıntı yok. Ya garantici oynayayım dedim. 250 puanı çıkarayım dedim. Gümüşü alayım dedim ama olmadı. Demek ki garantici oynamayacakmışız. Eski taktikle oynamaya devam edeceğim bundan sonra. Evet arkadaşlar, şöyle bir metin daha buldum. Eldiveni takalım bakalım. Üçüncü metnimiz oluyor. Beceri kitabımızı alıyoruz. Eldivenimizi çıkarıyoruz. Ve tabi bağışımızı da yapalım. Yeni bir metin arayışına. Bu arada bu kaç gün? 2 gün 7 saati kalmış. İyi, sıkıntı yok. Bundan sonra daha bu bir levellik. 10 levelliğe geçeriz. Biraz daha vuruşlarımız artar. Zaten onu da 15 gün kullandıktan sonra bu çarı silerim. Yenisini açarız artık. Bu şekilde devam ederim ben arkadaşlar. Böyle mini farm 2, mini farm 3 diye gideriz herhalde. Hemen bir metin daha bulduk. Üzüntü metni. O zaman hiç videoyu durdurmaya gerek yok. Üzüntü metni ise şöyle hemen keseriz. Zaten çok hızlı kesiliyor üzüntü metinleri. BK'da büyük ihtimalle atmayacakmış gibi hissediyorum ama hatta dur. Dur kardeşim dur. Eldiveni şöyle baştan takalım. Sonra en son takınca bundan atmıyor falan olayları gibi bir şeyler diyenler var. Bilmiyorum yani. Bakalım. 3, 2, 1 ve metin GG. Atmadın değil mi lan? Atmadın değil mi lan vicdansız? Şöyle bakırçan falan var. Bunlara da bakıyorum. Yelpaze, çan. Aklıma geldikçe alıp bakıyorum. Ne var? Kanama 2. Geç. Bunda da hiçbir şey yok. Geç. Evet beyler, metin buldum. Dur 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 dur. Eldiven. Güm. Ulan düşmedin değil mi lan? Demir plaka bari HP'li falan olsun. Değil. Hayır safrası art. Al onu al bari. Al, lanet olsun onu al. Yelpaze. Savaş metninden de düşmedi yani. Çok şaşırttı beni ya. Vallahi şaşırttı. Tam son an böyle nokta kala taktık diye mi eldiven ama normalde öyle hep öyle yapıyorum. Acayip.
BK'mızı aldık. Eldivenimizi çıkardık. Başka bakıyorum. Yelpaze çanman var mı? Ayı safrası var. Dönme dönme, al onu al. Aldı. Devam. Evet arkadaşlar, bir metin daha buldum. Şöyle eldiveni takalım. Az önce bir tane metin kestim. Videoya da girmedim. Eldiven takmayı da unuttum zaten. Heh, BK'mızı aldık. Eldiveni çıkaralım arkadaşlar. Şöyle deri ayakkabı düşmüş. Bakalım. Yine bir şey yok. Kaplan postunu alalım. Onun dışında da yelpaze düşmüş. Onu da alıp bakalım. Hiçbir şey yok. Şimdi sıra geldi arkadaşlar BK'lara bakma vakti. Hadi bakalım 5 oldu mu bakıyorduk. Birinciyi zaten görmüştük sizinle birlikte. Şöyle çabukluktu. Yaşama isteği yine kötü. Şifa yine kötü. Bıçak çevirme 250-300k anca. Şiddetli vuruş. Bu da 300k falan. Yani hava kılıcı 20 M derken sen niye bunları bize veriyorsun ki oyun?
Burada sinyalci var, burada sinyalci var. 1 lira istemeye geldi. 1 liram yok. El bombam var ha.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Bir 5 tane daha keselim. Evet arkadaşlar, şöyle üzüntü metni buldum. Ova, BK'yı aldık. Güzel. 3 tane, kaç tane? 3 tane falan da okey şeyi attı arkadaşlar bundan. Şimdi BK ikinci satırda birikmeye başlasın. 5 tane olduğu zaman bakıyoruz. Bu sefer bir hava kılıcı. Yanına bir büyülü keskinlik. Hani büyülü keskinliği 3M'den sattım. Bir piyasasını bilmiyorum. Önce 5M'e mi 7M'e ne koydum. Satılmadı. Bir gün durdu. Satılmayınca 3M'e koydum. Baktım satılmış. Hava kılıcı 20M'den gidiyor zaten. Hava kılıcı çok pahalı. Ben hava kılıcını şu an okumayı hiç düşünmüyorum. Yani öfkeyi okurum. İşte ilerleyen zamanda kılıç çevirmeyi masterlayınca onu da okurum. Ama hava kılıcı M1'de kalacak abi. Böyle levelim yükselipince, elime para geçince anca o zaman okuyacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane de üzüntü metni buldum. Hadi bakalım, bundan da bir BK'mızı alırsak güzel olacak. Eldiveni direkt taktım zaten. Hop, BK'mız güzel. BK'yı aldık. 5 tane olduğu zaman, yani toplamda 10 adet olduğu zaman bakacağım. Koşturmaya devam edelim. Bak yine geldi KSC'nin biri bak. Eldiven bile takamadık. Lap belasını versin bunun şerefsiz.
Kardeşim arkamızdan vurmak bunun gibi itlere yakışır zaten.
Neymiş? Evren abi Metin.
Böyle derstesiniz şimdi, hoca diyor ki çıt çıkmayacak diyor bu sınıfta diyor. Aa bu geliyor diyor ki çıt. Ama bu gerizekalı bu işte. Aa bu gerizekalı.
Evet arkadaşlar, bir metin daha buldum. Bu arada metin bulmak zorlaştı bugün hafta sonu. Şu metni de keseceğim arkadaşlar. Videoyu noktalayacağım. Yapacak bir şey yok çünkü CH atmak sıkıntı şu an, takılıyor oyun, bayağı kalabalık. Ayrıyetten metin kesen de çok fazla var. Beceri kitabımızı aldık. En azından boş geçmedik. Şimdi bakalım. Kırmızı kurt ruhu düşmüş. Ulan şu 2 BK'dan hadi be gözüm. Hadi be gözünü seveyim. Hop yırt yansıtma. Hop kıvılcım vuruşu. Lap belanı versin kaplan.
Oğlum ya. Yani bir büyülü keskinlik ya da bir hava kılıcı düşüremedik ya. Gerçekten uyuz oldum.
Yazık lan.
Neyse arkadaşlar, şunları bir bağışlayalım. Videomuzu burada noktalayalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayan varsa aranızda hala daha izleyip de bir abone ol butonuna bassın arkadaşlar. Serimiz devam edecek Marmara'da. Güzel şeyler yapacağız. Abi metin daha buldum bu arada. Ben bu metni keseceğim. Ama videonun güzel BK düşerse videoya katacağım arkadaşlar. Düşmezse videoya katmayacağım. Aşağıda da var. Hırs metni. Neyse bunu keseceğim. Hırsa da hiç bulaşmayacağım. Onun da hep kaplan geliyor yatıyor çar daha 10 level. Beğendiyseniz dediğim gibi bir like atın arkadaşlar. Abone olmayan varsa abone olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.